Ay Metin, hiç paramız kalmadı, ne yapacağız?
Nereden çıkartıyorsun Sevim paramızın kalmadığını? İçeride kasa kasa sikke var.
Ha, tamam oldu. O sikkelerle sen gider alırsın yoğurdu bakkaldan.
Aman dert ettiğin şeye bak. Biz de yoğurt yemeyiz. Olur biter.
Sen dalga geç bakalım. Bütün paramızı sikkeye yatırdın. Para pul oldu resmen. İkramiye de çıkmıyor. Ay ne yiyip ne içeceğiz biz Metin?
Üzülme Sevim. Bir çaresini buluruz.
Metin, yardım mı istesek acaba?
Evet. Kimden?
Demek yine yardım mı istemeye geldin Metin? Tıpkı eski günlerdeki gibi.
Evet efendim, borç istemeye geldim. Elimiz bollaşınca geri ödeyeceğim. Şu anda ülke olarak biraz sıkışık durumdayız da.
O zaman bana ülkeyi satabilirsin. Hı? Şu sıralar ben bir yazlık ülke arıyorum da kendime.
Efendim biz ülkemizden memnunuz. Daha yeni boya badana yaptırdık. Karımla bir süre satmayı düşünmüyoruz. Bize yardım edecek misiniz?
O zaman sana bir miktar kredi vereyim. Üstüne de bir ekonomi danışmanı vereyim.
Ekonomi danışmanı mı? Neymiş o?
İşte kurtuluşunun formülü Metin.
Ben Metin Yılmaz. Metonya'nın kurucusu ve kralıyım.
Ben de Kemal dermişim.
Neymiş?
Kemal dermişim.
Şimdi bu adam mı kurtaracak Metonya'yı? Yani şimdi ülke bu şekilde kurtulacak öyle mi?
Aynen öyle. Ekonomik kalkınma planımızın ilk adımını başarıyla tamamladık. Şimdi sabırla bekleyeceğiz.
İyi de bu nasıl ekonomik kalkınma programı böyle? Bir otoparkla, bir nargile kafeyle çözülecekmiş mi bu ya?
Şu boş alanında halı sahası mı yapsak acaba?
Boş mu? Beyefendi, o boş dediğiniz yerde benim 3 tane şehrim var.
Hayrola Metin, teşekkür etmeye mi geldin?
Ne teşekkürü? Bu adam ülkede her işe karışır oldu. Bütün ülkeyi otoparka çevirdi. Alın bu adamı başımdan, başka bir şey istemiyorum sizden.
Metin, ülkeyi satmıyorsun, bari kiraya ver bize. Hı? Ülkenizde Arda'dan ürünlerini kullanın. Ülkenizin her yerinde şubelerimizi açalım. Kalenin duvarlarına koca koca reklam verelim.
İstemem. Yardımınız sizin olsun. Biz ülkemizde dışarıdan bir el istemiyoruz. O kadar. Hadi eyvallah.
Of. Çok pis gider yaptı yalnız ha.
Kimse bana bu şekilde kafa tutamaz. Ben o ülkeyi istiyorum Benjamin. Orası çok boş. Orayı doldurmamız lazım.
E vermiyor işte adam.
Verecek. İstese de verecek, istemese de verecek. Ya oyunu kurallarına göre oynar ya da oyunun dışında kalır.
Ne yapacağız peki?
Öldüreceğiz Metin'i.
Yavaş gel. Nereye öldürüyorsun ya? <laughs> Koskoca kral kralı öldürülür mü ya? Hiç bana bak, hayatta yapamam ben. Koca kralı nasıl suikast düzenleyeyim ben ya?
O zaman bu işi yapabilecek birini buluruz.
Ha. Tamam, adam onu bulursak olur, ona bir şey diyemem. Tamam.
İş temiz, ücretse dolgundur. Saygılarımızla. Ne diyorsun abi? Alacak mıyız işi?
Alacağız. Ama önce buradan çıkmamız lazım.
Tamam da nasıl çıkacağız peki abi?
Bilmiyorum. Ama buradan çıkmamız lazım. Bu demir parmaklıklardan kurtulup o işi almamız lazım.
Adamımız bu. Gizlice kaleye girip sessizce işini bitirin.
Siz hiç merak etmeyin. Biz adamın bedeninden ruhunu çeker alırız, haberi bile olmaz. Ha, iç organları benim. Söyleyeyim de.
Abi, koca kale diyor. Nasıl gireceğiz kaleye?
Bilmiyorum. Ama o kaleye girmemiz lazım. O adamı vurup paramızı almamız lazım. O kaleye girmemiz lazım, anlıyor musun? Girmemiz lazım! Hadi bitir şu işi de gidelim artık.
Ok atmaktan anlamam ki ben abi. Nasıl kullanılır bile bilmem.
Yapma ya. Ben de anlamam.
E ne yapacağız peki?
Bilmiyorum. Ama bir an önce ok atmayı öğrenmeliyiz. Ok atmayı öğrenmemiz lazım.
Atış pozisyonu aldıktan sonra yay hedefe doğrultulur. Baş parmakla kiriş kavranır. Dudağımıza kadar çektikten sonra kiriş bırakılır. Evet, bu kadar. Anladık mı?
Tamam abi, ben anladım.
O zaman kaleye dönmemiz lazım. Yarım bıraktığımız işi tamamlamamız lazım.
Tüh. Yanlış adamı vurduk galiba abi. Ne yapacağız?
Bilmiyorum. Ama bir söz verdik.
Kralı vurmalıyız. Metin'i vurmalıyız. Sözümüzde durmalıyız.
Çabuk olun, çabuk. Gelin, getirin şöyle hastayı. Getirin, getirin, getirin. Şöyle koyun masanın üstüne. Hadi çabuk, acele edin. Çabuk, çabuk. Tamam. Ameliyathaneye hazırlayın.
Hangi ameliyathaneyi?
Yok mu ameliyathane?
Yo.
O zaman morgu hazırlayın.
Morg mu?
Morg da mı yok? O zaman direkt gömelim bunu.
Doktor, doktor. Bu ülkenin kralı benim de kocama ihtiyacım var. Ne yap yap kurtar bu adamı.
İyi, tamam, tamam. Siz şöyle kenarda durun.
Bir saniye ya. Ben de vuruldum. Al. Aynı noktan bende de var. Neden ben vurulduğum zaman bir Allah'ın kulu bana yardım etmiyor da bu adam vurulunca herkes seferber oluyor?
Adam kral.
Ha, o yüzden diyorsun.
Evet.
Doğru, evet. Tamam o zaman ya. Siz benim için hiç şey yapmayın. Ben bir köşede kendi kendime ölürüm. Eyvallah. Kolay gelsin.
Hadi.